Tamam, benim yaptıklarım.
Gözün bozulur canım. Bak bakayım oraya. Aynaya bak.
Benim ismim orada görürsün.
Öyle
Nurten
Gel aynaya
mi?
Karakış duvarda.
bak bakayım. He?
Bilmiyordum.
Gel.
Tamam.
Allah razı olsun.
Dur.
Baba.
Orayı, evet.
Babası.
Kızım gam gam oynuyor. <laughs>
He? <laughs> Hadi beraber oynayalım. Hadi.
Gam gam aç da öyle oynan hadi.
Hadi. Hadi. Aç.
Gözlüğe bak.
Aç müziği.
<laughs> Ay canım, dayanamam.
Aç. Aç müziği. Hadi.
Lütfen.
Tamam. Ver bana. Sen müziği aç bakayım, beraber oynayacağız hadi.
Tamam, yetti o.
He? Hadi gamgam oynayacağız.
Burada oturmayı çok seviyor herhalde, değil mi?
Aç bakayım müziği. Ümmü.
Bir yardımcı olayım.
Hadi aç.
Çok tatlı. Ayşe.
Ya.
Çok tatlı.
Çok güzel maşallah.
Hani gam gam bulacaktın ya.
İyi misin?
Hadi bul bakayım.
Tamam tamam dokunmadım, tamam tamam.
Ama, ama zorlama, ama zorlama canım.
Tamam, olay bitti.
Kendisi çözecek işi ya.
Tabii.
Ya.
Bence de.
Ha?
Oyun e, G T A San Andreas olduktan sonra hiç
Çünkü
Evet.
kimseyi görmüyor.
genelde bütün hepsi o oyun şeyi çok seviyorlar.
Evet.
Bak benim yaptığım polis.
Ne yapıyorsun?
Adama gel gel.
Hadi.
Düzelir polis amca.
Gittiğinizde bakın duvarda.
İsim neydi efendim?
Adama gel.
Nurten Karakış.
Nurten Karakış. Güzel. Allah razı olsun.
İlk başlatan.
Heh.
Derneği kuran.
Güzel. Geliyor.
Gelme gelme.
Geliyor, geliyor.
Hadi gelsin.
Yok şey, oyundaki gelme
Gelmesin. Tabii.
Ha, oyun mu
gelme diyor ona,
Ha.
oynuyorsun canım?
oyundakine gelme diyor.
Ya baba gel ya iki de.
Geliyor, geliyor.
Kaç yaşında bu?
Kaçırdın mı?
on bir on iki yaşında aşağı yukarı şu anda.
Ya baba iki de ya. Gelme. Gelme.
Geldi.
Ya baba.
Hayır hayır vurma oraya.
<laughs> Ne yapsın diyor.